俺の名はドン・キホーテ・ドフラミンゴ。
Joker-TCG kanalına hoş geldiniz One Piece sevenler. Ben Erol Mehmedov. Bu haftaki videom bir tane turnuva oyunu olacak arkadaşlar. Latin Amerika'da düzenlenen regional turnuvadan. Bu iki kişi Amerika'da düzenlenen regional turnuvanın top 3'ü. Yonas Abraham regional üçüncüsü ve Michael Emeofa regional birincisi arkadaşlar. Ne yazık ki o zaman onlar karşı karşıya oynamadı. İçimden geçirmiştim. Acaba oynasaydılar kim kazanırdı? Ve şimdi izliyoruz hep beraber. Sol tarafta Yonas mavi Doffy ile. Sağ tarafta ise Michael sarı siyah ST13 Luffy'si ile. Ve hemen oyuna geçelim. İlk sıra Michael'daydı. Arayıcı Garp oynadı. Ve eline Punch Luffy aldı. Şimdi bakalım rakibi ne yapacak. Ve o da ilk turunda arayıcı Buggy oynadı. Destesinin üstündeki 3 kartı ayarlamak için. Büyük ihtimalle stratejisini düşünüyor. Benim deneyimlerime dayanarak büyük ihtimalle board yapacak ilk başta. Ve board yaptıktan sonra saldırıya geçecek. Neden diye soracaksanız Luffy'nin eline kart vermek istemiyor ve lider efektine yavaş ulaşmasını sağlayacak. Lider efekti çok güçlü bir kart. ST destesinden çıkan bir lider olmasına göre uyanış dediğimiz Awakening efekti. Ve ben bunu açıklarken sıra çoktan Michael'a geçti. Vuruş yaptı. Doffy vuruşu aldı ve ekstra bir arayıcı oynadı. Küçük Luffy'lerden birisine oynadı sonra. Tur Yonas'ta 5000'lik saldırı deklare etti Luffy'ye. Demek ki saldırı zamanı gelmiş. Elinden büyük ihtimalle Jinbei başka bir kart oynayacak. Ve evet, doğru. Jinbei ve Boa. Süper. Bu en güçlü combo arkadaşlar. Destesinin üstüne bakıyor. Boa bir tane restli don veriyor. Burada neden ilk önce oynamadı? Boa'dan ekstra don almak için. Karşı rakip vuruşu alsaydı ve yok edici bir trigger çıksaydı kartını yok etmiş olacaktı. Bu şekilde board'unu korumuş oldu.
Oyun turu yeniden Luffy'ye geçti. Hemen liderinle atak deklare etti. Ve Boa 6000'lik blokerla free block yaptı. Arkasından Punch Luffy oynadı ve bir kartını tıraşa gönderdi kendisi. Ama orada kartını elinden kaçırdığı için hakemden bir uyarı aldı galiba. Temiz oynayın diye düşünüyorum demiştir. Yonas bu arada çok temiz oynuyor ya. Tüm oyunun evrelerini çok güzel uyguluyor. Hop. Donat atış yapacaktı, vazgeçti. Bu arada donları lidere ataç yapıp masaya bıraktığınız an geri alamıyorsunuz. Benden bir uyarı olsun. Elini havada tutup geri bırakmadı, masaya çekti. <laughs> Kurtardı bence. 4 don restleyip 2K'lık Dracula oynadı ve son 2 donunla da ST destesinden çıkan Marshall D. Teach oynadı ve turu karşı rakibe verdi. Daha zamanı değil dercesine vurmadı. Ama vurmaya başlar artık. Full board yaptı. Ben de olsam ben de böyle oynardım diye düşünüyorum. Zaten rakibi onun vurmasını istiyor. Lider efektini kullanabilmesi için. Bu şekilde rakibe bırakıyor işte. Punch Luffy mi kullanacak, Baby Luffy mi kullanacak kendi canını alması için. Bu arada da ellerini göremiyoruz ya. Nasıl kartlar var. Japonya'da ve Çin'de yapılan turnuvalarda böyle oluyor. Oyuncular saklıyor ellerini. Amerika'da ellerini görebiliyorduk. Kim bilir nasıl matematik dönüyor adamın kafasında şimdi.
Zor bir deste. Ne zaman counterlayıp ne zaman counterlamayacağınız çok önemli. Öyle de bilirsiniz. Her tur efektinizi kullanmazsanız. 8000'lik bir vuruş yaptı. Bunu aldı Doffy oyuncusu ve oyun turunu rakibe verdi. Rakip de hemen donlarını ayarladı. 7 don tapladı ve Gravity Raging Tiger'la Luffy'lerini deste altına gönderdi. Çok iyi bir oyundu bu. Şimdi büyük ihtimalle Teach kullanacak. Evet. Teach efekti kullandı. Elinden bir kart deste üstüne ekleyip onu lider efektiyle board'a getirdi. Ve o da Weevil. Ekstra bir kart çekti. Luffy de hasarı almış oldu. Ve oyun turunu rakibe geri verdi. Board'la daha saldırmıyor. Ben olsam saldırırdım ya. Bu noktada dayanamazdım. Elinden kart alabilmek için. Ama Yonas geçen yılın şampiyonlarından birisiydi galiba. World'a gitmişti. Amerika'nın şampiyonuydu. Ne yaptığını benden iyi biliyor bence. Michael'ın yüzü şu anda çok şey ya. Düşünceli. Gene bir free block. Kuzan 4 don restleyip ekstra kart çekti. Ve Sabo'yu oynadı. 2 kart çekip 2 kart tıraşlamak için büyük ihtimalle Gecko Moria arıyor. Elinde yok ise. Bu destenin işe yaramasını sağlayan kart Gecko Moria arkadaşlar. Lider efektinizi tekrar tekrar kullanabilirsiniz. 2 kart tıraşladı. Kingdom Come. Doffy'ye karşı işe yaramayacağı için onu discard etti. O Blackbeard'a karşı işe yarıyor arkadaşlar. Bilginizde bulunsun.
Yapabileceği bir şey yok. Neden oyun turunu vermiyor rakibe? Ha, discard edeceği son kart varmış. Punch Luffy. Sıra rakipteyken hemen saldırdı. Edward Weevil'la 6000. Rakibin kararını bekliyoruz. Ne matematik dönüyordur şu anda. ST13 Luffy çok zor desteğe. Ama doğru oynayabilirsen herkesi yenebilirsin gibi bir şey. Yine 6000'lik bir atak. Bu arada demin Shirahoshi'sini kullandı blocker olarak. Jonas tıraşını kontrol ediyor. Rakibin kararını beklerken Luffy vuruş aldı. Bir hayatı kaldı. 1-7 Boğa'la. Bu arada yaptığı hareket hatalı değildi. Atak edecek kişi deklar etmeden geri aktif olarak döndürürse sorun olmuyor. İki tane kart discard etti. Toplamda 3K. Marshall D. Teach'le saldırıyor. İlginç. Blocker'ını feda etti. Jonas burada efektli oynamak zorunda. Rakibin tıraşını talep ediyor. Elindeki counter'ları saymak için. Varsayımsal saymak için ya. Tam olarak elini bilemez. İmkansıza yakın. 50 kart içinde.
5000'lik bir atak. Son vuruşu aldı. Elindeki trigger kontrol ediyor. Çok ilginç ya. O trigger Rocket Luffy boğasını yok etti. Elindeki son donla ekstra boğa oynadı. <laughs> Yerini değiştirdi gibi bir şey oldu. Yonas bunu burada tahmin mi etti yoksa planları başka şekilde miydi? Çok iyi oyuncular ya. Boğa inanılmaz güçlü bir kart ya. Çok güçlü. İki don ekledi. Lider efektini kullanacak Luffy ilk defa. Bu lider şunu yapıyor. 2 don eklediğinizde elinizden bir trash discard ediyorsunuz. Ve trash'ınızdan 5 kostluk Luffy, Sabo veya Ace iki tane kart canınıza ekleyebiliyorsunuz ama face up oluyor. Yani yüzü yukarı doğru bakıyor. Ve vuruş alırsanız bu kartlar elinize gelmiyor arkadaşlar. Direkt deste altına gidiyor. Diğer türlü inanılmaz güçlü olurdu. Bu arada efekt oynadı. Elinden küçük Luffy'yi Rocket Luffy yaptı ve Boğa'yı yok etti. Ve ekstra kart çekmiş oldu. Ve Kuzan'la Teach'i öldürdü sonra da. 5000'le 3000'e saldırı yaparak. Oo. Garp'a 5 don ekleyip Garp'la saldırdı. İnanılmaz. Ve Dracul Mihawk'ı yok etti. Yonas elinden hiç kart vermiyor ya. 3 canda olduğu için mi korkuyor anlayamadım. Bu arada küçük Luffy'ler Luffy liderin gücünü arttırıyor kendi turunda ve rakip turunda ve şu anda o lider 7000 puan gücünde, üstüne de bir zar koymuş göstermek için.
Yani şu anda 10.000'ine saldırı yapacak Luffy. Büyük ihtimalle Weevil'ı öldürür. Neden Jinbei'ye saldırdı bilmiyorum. Bence yanlıştı. Garanti olsun diye mi yaptı onu bilmiyorum. Jonas hemen Weevil'la saldırdı. 3 don ekleyerek galiba, buradan öyle gözüküyor. Rakip counterlıyor. Wow. Kuzan'a saldırdı 8000'le. El. Wow. Weevil Moria'da Boğa'yı aldı mezarlıktan. Son iki donuna da Teach oynadı. Ve yine neredeyse full board yaptı. Don Flamingo'nun agro deckini çok seviyorum yani. Ben Opio 4'ten beri Don Flamingo oynuyorum. Bu kadar iyi miyim? Değilim bence. Birazcık daha çalışmam lazım. Bu arada sıra Luffy'de. O Gecko Moria. Şimdi mezarlıktan küçük Luffy veya Sabo oynayacak. Ve lider efektiyle onları canına ekleyip oyuna sürecek. Ve oyun turu 9000'lik bir canavar gibi gezinecek. Resmen bir canavar oluyor. Resmen. Tıraşını kontrol etti. İki tane Luffy oynayacak. Bir tanesi Punch Luffy. Bu kendine vuruş yapabiliyor. Yani hayatından kart tıraş atıyor arkadaşlar. Ama hayatı olmasa da bu efekti kullanabilirsiniz. Ve kendi turunuz ve rakip turunda ekstra 2000 puan kazanıyor bu Luffy arkadaşlar. Lideri gibi.
Hayatına ilk Rocket Luffy'yi ekledi. Büyük ihtimalle efektini kullanacak. Hemen kullandı. Teach'i öldürdü. Ve bir hayatta olduğu için kart da çekti. 11.000'le Weevil'ı öldürmüştü sanırım. Evet, Weevil'da. Jonas kazanıyordu. Şimdi Michael kazanıyor. Bakalım. ST13 Luffy'si işte böyle güçlü bir deste arkadaşlar. Kaybettiği zaman bile kazanabiliyor. Ne kadar <laughs> ilginç olsa bile. Buraya bakar mısın? Kaç tane don kullanmak zorunda kaldı vuruş yapabilmek için. Deste altına gönderdi. Ve counterladı elindeki son kart ile. Bu turda ya rakibi öldürmeye çalışacak ya kendisi ölecek gibi geliyor bana. Elinde bu kadar az kart kaldığını bilmiyordum. Nazara geldi galiba. Luffy hemen elinden Rocket Luffy oynadı. Karşı rakibin bir tane karakterini patlattı. Punch Luffy kullandı. Elindeki karta almak için, yani Awakening yapmak için, yine can kasabilmek için. Büyük counter attı. 7000'lik vuruşu korumak için. Rakip 1K counter'la korudu. Şimdi koruyamadı. Moria vuruş yapabildi. Büyük ihtimalle Jonas'ın elinde artık kart yok. Lider efektini kullandı Michael. İki tane kart canına ekleyecek şimdi. Ama yanılmıyorsam elinde hiç kart yoktu. Burada bir karakter daha olsaydı board'da kazanıyordu direkt Jonas.
Boya oynadı. Deste üstüne bakıyor şu anda. Çok çekişmeli maç ya. Bu kadar olacağını beklemiyordum. Efektinden don ekledi. Bir şey hesaplıyor ama ne hesaplıyor? 7000. Daha saldırı yapıyor ki. Efekt kullandı. Jinbei. Jinbei ekstra don verecek. Ona boğa ve tam aynı güçte olacak. 8000'de. Akıllıca. Sengoku oynadı. O bir arayıcı arkadaşlar. Destenin üstündeki 5 karta bakıyor. Seven Warlords of the Sea type'ından bir kart elinize ekliyor. Ve bu şekilde turu rakibe veriyor arkadaşlar. İlginç. Michael hemen kart çektiği gibi yüzü düştü. Büyük ihtimalle güzel kart çekemedi. Bunu gören Yonas bir şey dedi ona ama güldüler hep beraber. Ya Herro ya Merro gibi bir şey olacak. Don Flamingo 2 hayat ama 2 tane de bloker var. Jinbei'ye saldırıyor. Koruyacak mı? Korumadı ya. Çok ilginç. Bence ölmekten korkuyor. Yani blokerların taplarsa ani counter da yapabilir. 5000'lik saldırıya 2000 counter attı. 1000'lik counter yok demek. Rakip sub oynadı. 2 çekti, 2 tıraş etti. Elinde kart olmadığı için. Ve 2 hayatı var. Toplam olarak 4 vuruş var. Doffy'de GG diyebiliriz. Deste altına, deste altına ve direkt elini uzattı. Çok iyi bir maçtı ya.
Bu turnuva Best of 3 Top 64 olduğu için arkadaşlar. Diğer maçları ayrı ayrı video yapacağım. Bakalım kim kazanacak. Ben de çok merak ediyorum sizler gibi. Diğer videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar ve yorumlarınız beni inanılmaz motive ediyor bu arada. Görüşmek üzere.